Mesrur Barzani örgüt için bölgede baş ağrısına neden olduğu açıklamasında bulundu. Gelin son gelişmelere ve bu açıklamanın detaylarını almak üzere kameralarımızı Erbil'e çevirelim. Sözü de Yılmaz Aslan'a bırakalım.
Aslında şöyle bir soruyla e, yayına başlamak en doğrusu olur diye tahmin ediyorum. Sincar Anlaşması, Bağdat Merkezi Hükümeti ile bölgesel yönetim arasında an, e, yapılan anlaşmanın akabinde artık e, saldırılar düzenlemeye başladı P K K terör örgütü Peşmerge'ye yönelik. Sadece Peşmerge güçleri değil, e, aynı zamanda yetkililere karşı e, suikast girişimleri ve e, suikast çalışmaları da e, söz konusu. Diğer taraftan E, polis memurlarına yönelik saldırılar da yine aynı şekilde devam ediyor. E, yirmi dört Temmuz'da hatırlayacaksınız, e, Amedi ilçesinde bir peşmerge noktasına saldırı düzenlemişti P K K'lılar. E, saldırıda can kaybı olmamıştı ama sekiz Haziran'da bir peşmerge hayatını kaybetti. yedi Haziran'da iki peşmerge alıkondu P K K'lı teröristler tarafından. beş Haziran'da düzenlenen saldırıda beş peşmerge hayatını kaybetmişti. yedi peşmerge yaralanmıştı. Buna benzer onlarca saldırı düzenledi P K K'lı teröristler peşmerge güçlerine yönelik. Ee, Irak e, e, Türkiye sınırında Dohuk ve Zaho bölgelerinde şu ana kadar e, P K K terör örgütü nedeniyle sekiz yüz yerleşim bir yeri e, boşaltıldı. E, tarımla uğraşan kişiler e, şu an tarım yapamaz hale geldi. Hayvancılıkla uğraşan e, çiftçiler e, ya da hayvan sahipleri bu bölgede hayvancılıkla uğraşamaz hale geldi. Bu konuyla ilgili muzdarip olan e, tabii yetkililer de var. Özellikle Dohuk Valisi zaman zaman e, görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Dohuk Valisi bu konuyla ilgili çok ciddi anlamda sıkıntıların e, ortaya çıktığını ifade ediyor. E, şöyle ki zaman zaman e, bölgesel yönetimin talimatları e, doğrultusunda bölgeye yol, e, su e, ve elektrik hizmetleri sunmak istediklerini, ancak e, bu konuda e, P K K terör örgütü unsurlarının bölgede bulunmasından dolayı e, bu hizmetleri gerçekleştiremediklerini ifade ediyor. En son e, bu saldırıların akabinde tabii bölgesel yönetimden çok ciddi bir e, açıklama yapılmamıştı. Ta ki düne kadar. Dün e, bölgesel yönetimin başbakanı Mesrur Barzani bu konuda bir açıklama yaptı ve e, terör örgütü P K K'nın bölgede baş ağrısından neden olduğunu ve köylere hizmet götüremediklerini, vatandaşların köylerine geri dönemediklerini ifade etti. Bu e, oldukça önemli bir açıklamaydı. Ama bölgesel yönetimin de açıkçası P K K'lı teröristlere yönelik bir operasyon düzenlemesi bekleniyor. Ancak bu operasyon düzenlenmediği için de açıkçası P K K terör örgütü bölgede terör estirmeye devam edecek gibi görünüyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.